üç, bir, üç, bir, üç. Bir şeyler var orada.
Bir şeyler işte.
<laughs>
Durup dururken burada matematik şey problemi çözmeyelim.
Karşılaşma başlıyor.
Ona değil bak gerizekalı ya. Ben ara pas at dedim ileri halbuki ya.
Tekrar dışarı çıktı top ve
Attı işte ileri abi.
İleriye oğlum, nereye ileri?
bir taç daha kullanılacak.
Hangi ileri attı?
Öbür ileriye.
Evet, karar faul.
Öbür ileriye.
Atak yönünü karıştırdı pezevenk.
Hakem uzaktı pozisyona ama gözünden kaçmıyor. Serbest vuruş kullanılacak. Sürüklüyor ata. Akıl dolu bir pas.
Offside olabilir.
Olsa.
Aa değilmiş.
Değil miymiş lan?
Kalede bu.
Ha siktir ya.
Ben kaleci değiştirmeyi unutmuşum ama neyse.
Van der Sar da güzel kaleydi.
İki puan fark var abi aralarında.
Şut pozisyonu. Şut.
Yapıştır raket. Az siktir be. Sağ ayağıyla vurdu.
Mücadele başladığından beri ilk şut bu.
Sanırım orada top ayağına oturmadı.
Geriye doğru kesti. Bir yumruk
Bıst!
Kim vurdu lan?
Az siktir.
çıkarttı.
Korner.
Son anda engel oldu gole.
Aa! Çarptı muhtemelen abi.
Atak sürüyor. Akıl dolu bir pas. Wayne Rooney. Aldı pası. Defans kritik bir müdahale yapıyor.
Barış adam ha.
İlk bakışta önemsiz gibi görünebilir ama geçse büyük bir tehlikeye gebe olabilecek bir pastı.
Offside olabilir.
Yan hakemin bayrağı havada ve offside.
Offside. O zaman niye oraya kadar oynatıyorsun amına koyayım ya?
Belki vermem diyor. <laughs> Keyfime göre.
Dokunmayın lan keyfime.
<laughs>
Baktı etrafına.
Nerede bir büyüyoruz şerefsiz.
Ay ya banttan banta.
Şimdi bir ara pası.
Ama var ya Beckham her türlü fizikle alır ya.
Araya defans girdi.
İyi güçlü pezevenk.
Hmm. Ya Beckham daha önce şov olsun diye kas yapmış amına.
Uzak mesafe.
Yap kesmeni. Yap kes. Ah siktir be.
Lan zorlanmadı bile lan o.
Atak sürüyor. Sürüklüyor ata.
Of. Bacağından bacak çıktı Beckham. Bir tane daha çıktı. Herifin iki tane bacak çıktı bacağından.
Alayım canım.
Ben de alayım abi. Teşekkür ederim.
Bir rica ederim.
Aldı pası.
Yapışın oğlum sülükler.
Hop. Üç kişi geldi amına koyayım.
İleri yönlendirdi.
Abilerini alıp gelmiş.
Kaleye baktı.
Ne oldu lan orada?
Olabilir.
Abi adam bırakmıyor ya. Top ayağına yapışıyor adam.
Hızlı çıkarlarsa tehlikeli olur. Defans hala yetişemedi.
Oh siktir. <laughs> Zamratan var sol bekte.
Hmm.
Orta pozisyonu. Yaptı ortayı.
Asa git yetişirsin be. Aslanım benim. Güzel vurdun ama kale tutturayım değil.
Yok ya, Roy Keane harbiden iyi oldu orada ya. Scholes kısa kalıyordu hava toplarında falan. Alamıyorduk da.
Wayne Rooney. Evra.
Patrice Evra.
Savunmanın işi çok zor.
Yapıyor işte.
Denedik be abi en azından. Aa, offside yokmuş.
Defans şutu bloke etti.
Var mıymış? Yok.
Üç tane forvet var. Top gene biraz daha bize kalıyor. Nasıl iş bu anlamıyorum ki.
Kritik müdahale ve tehlike önledi. Atak sürüyor. Baktı etrafına. Atak devam ediyor.
Ravanelli Pert.
Önemli adam. Belki geri gelir.
İnşallah. <laughs> Mevla'dan ümit kesilmez abi.
Geri gelmiş lan.
Ey sakatlanmamış ya.
Sakat da değilmiş. Bunu plase de ben vururum ya. Vur lan hadi. Seni mi kıracağız?
Kaleye vurdu.
İki hamlede Van der Sar. Best. Veron. Ortaya gönderdi.
Savunmanın arkasına isabetli pas.
Olmadı. Beckham. Cantona. Raket.
Wayne Rooney.
Rooney. Rooney yürüyerek geçti rakibini.
Şut pozisyonunda.
Wayne Rooney köşeye
Harbiden yürüyerek geçti ya.
Şut!
kesmeyi bıraktı.
Top ağlarda gol! Gol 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 gol
Harbiden yürüyerek geçti yani.
Wayne Rooney. Halbuki kesme atmıştım ha.
gol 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 gol!
Yoksa girmeyecekti ya. Kesme atsam girmezdi. Sert vurdu Allah'tan girdi top.
Mükemmel bir gol! Skor şimdi bir sıfır.
Wayne Rooney bir sıfır.
Bak oy.
Orta, orta saha Cenk meydanı zaten ya. Allah çarpsın bak millet var ya böyle
Defanstan kritik bir müdahale. Top geçse
Faul yok.
hani kırk yıllık düşmanmış gibi birbirine
tehlikeye gebe bir pastı.
Allah
Gol pozisyonunda.
giriyorlar.
Sağlam vurur.
Lan bir durun.
Veron iki sıfır.
İkinci kale ve gol! Mükemmel bir gol izledik.
Ya ne var ya?
Veron.
Harika vurdu ve topu ağlarla buluşturuyor.
Efendim. Alo.
Kalecinin hatası pahalıya mal oldu.
Alo.
Evet, cezası ağır oldu değerli futbol severler.
Ha. Tamam yakın geliyorum birazdan ben. Tamam anahtarım var bende. Anahtarım var. Allah Allah ya.
Wayne Rooney. Top adamını buldu. Atak devam ediyor.
Rooney gidiyor. Rooney sol kanatta yardırdı gidiyor.
Bana sen de videona başlayacağım.
Her seferinde <laughs> her
Sonra izleyeceğim oğlum.
Şut pozisyonu.
seferinde açılıp durma söveceğim ama.
<laughs>
İyi vurdu ve gol!
Oy!
Ve
Çok güzel gol.
Muhteşem bir gol.
Kesmeye bak. İşte bu be. Herife niye bir numarayı vermişler? O da tartışılır ama.
<laughs> Eskiden kaleciymiş.
Har çok tatlı gol oldu ya. Harbiden çok tatlı gol oldu ha. Bu gol izlenir abi. Bu gol izlenir abi. Tam lapırt ben çıktı sandım açıkçası yani.
Evet. Doğuş otomatik.
Doğuş otomatiği mi? Ha.
<laughs>
Tak köşeye. Mükemmel gol.
Güzel gol oldu.
Sürüklüyor atağı.
David Beckham. Ver bari ver. Pasını ver. Cantona, David Koş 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 koş.
Çıkar çıkar.
Az siktir be.
Kale sahasına kavisli kesti.
Kesti arkaya. Çak rövaşatayı be.
Çok önemli bir mücadele o bölgede ve atağı kesti.
Offside yok. David Beckham döndü. Sol ayak olmadı.
Şutun önüne attı kendini ve topun kaleye gitmesini engelliyor.
Roy Keane harbiden ben niye oynatmamışım ya?
Wayne Rooney bir golü var mücadelede.
Rooney kesme. Oh siktir be.
Asla kaleye girdi ya. Kaleye girse gol.
Vallahi gol ha. Kaleci çok öndeydi. Zambrotta.
Çok iyi kesti pası.
Allah belanı versin. <laughs>
West. Beckham.
Baktı kaleye. Çok riskli bir pas.
Beckham bir karambol bir şeyler oldu orada.
Harika bir hareket, kontra atak başlatıyor.
Hasik.
Bak bak çapraz gitmeyeceksin işte ya. Takılıyor. <laughs> Çapraz gidiyor
Tuş da
Savunmada boşluk arıyor.
kaleye.
basılı kalıyor burada ya.
İyi vurdu kaleci çaresiz ve gol!
Of güzel gol. Tuş da basılı kalıyor burada ya.
Hamle yaparsın.
Gol, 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 gol!
Çapraz gidiyor.
on bir iki içeride iki tane daha atabilirim.
Mükemmel bir takım oyunu örneği sergilediler. Bu gol ile altyapı takımlarına ders olacak nitelikte bir gol izlettiler.
Ha siktir. Beckham. Aa üç olmuş maç ya. Ben iki zannediyorum ha.
Üç bir ya.
Ben iki bir zannediyorum. Avantaj.
Faul yok mu?
Avantaj. Ben de faulde bir duraksadım da avantajı bıraktım. Pavel Nedved döndü geriye.
Orta geldi.
Zambrotta yaptı ortaya. Evra karşıladı. Roy Keane. Çok sakin. Çok soğukkanlı. Cantona. Eric Cantona. O kadar da değildi be.
İsabetsiz bir pas oldu.
Hani biraz daha çapraz atmam lazım gibi geliyor. David Trezeguet out.
Attı şutu.
Vidic, Van der Sar, Ferdinand, tek top, Veron, Gary Neville, Roy Keane, yeniden Veron. Uzun oynadı ileriye doğru Veron. Aldı topu Cantona ama Cannavaro girdi araya.
İlk yarının bitimine beş dakika kaldı.
Pavel Nedved. Pavel Nedved. Gary Neville karşıladı Nedved'i.
Atak devam ediyor.
Ah siktir be.
Gary Neville. Çok iyi müdahale.
Atak tehlikeli.
Devamı o kadar iyi gelmedi ama. Ravanelli yaptı içeriye ortaya.
Şimdi bir orta içeri.
Van der Sar çıktı ve aldı topu.
Havadan gelen topu kaleci alıyor.
Hemen başlatırsa tehlike başladı. O da Rooney. Wayne Rooney aldı topu.
İleri yönlendirdi.
Cantona.
Cantona. Eric Cantona.
Harika bir hareket, kontra atak başlatıyor.
Verdi pasını Rooney'e yeniden. Ah siktir be.
Allah ayak koyduk ya.
Hadi be, taş da senin işin yani. Abi.
Vallahi benim iş yani. <laughs> Benim de haberim yok.
<laughs>
Bak ya.
Wayne Rooney.
Gerizekalı.
Rooney geçti rakibini. Wayne Rooney. üç kişi var karşısında. Verdi topu Roy Keane'e. Bir tane daha gelir mi?
Kaleyi yokluyor.
Roy Keane. Yemedi. Biraz daha hızlı. Yani herifin hızı, hızı yavaş.
Çok çok uzaklardan bir şut izledik.
Ah be.
Ferdinand girdi araya. Cantona, Rooney, Beckham. Yeniden Rooney'e de.
Riquelme aldı pası.
Rooney'e değildi be. Arkaya demiştim ama neyse. Yapacak bir şey yok. Olan oldu.
Çok profesyonelce yapılmış bir faul.
Faul. Direkt kart amına koyayım. Hiç insaf yok piçin ya. Direkt elin celi cebinde geziyor amına koyayım. Faul olsa da kartı versem diye ya.
Ortası ceza sahasına.
<clears throat>
Kafa!
Nasıl be?
Deminki haber olsa goldü. Zaten ilk yarı.
Evet, düdükle birlikte ilk yarıyı tamamlıyoruz.
İlk yarı üç bir.
İlk yarının skoru üç bir. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Best. Sağ kanattan yürüyor.
Bak ya şuradan geçmiyor.
Tuş basılı kalmıyor değil mi Enes?
Hı.
Top rakipte kaldı.
Asiktir.
Atak sürüyor.
Ya Allah aşkına yani. Offside yok. Offside yok. Oyna oyna, offside yok.
Kaleye baktı.
Aa, offside nasıl yok lan?
Zamanında müdahale. Tekrar gol pozisyonu.
<laughs> O gibi durumlarda hakeme baksana, o gibi durumlarda.
Offside nasıl yok ya? <laughs> Olması lazım. Bakmıyorum hiç hakeme dahi.
Kesiyorlar.
Cantona çok iyi aldı bu arada.
Kaleye bakıyor.
Çok iyi aldı, vuramadı be.
Vurdurmadılar.
Camoranesi. Bu herif mi saçını kesmişti iki bin altıda FIFA şeyde Dünya Kupası kazanınca?
Hmm.
Değil mi? Bu herif kesmişti.
Pası kesti. Şimdi bir ara pası.
Abi.
Hadi asıl buna hadi bak.
Gol pozisyonu. Ve
Ah
Tüh yavrum
gol!
siktir be.
Trezeguet
Yediğimiz
Top ağlara gidiyor,
be.
gole bak amına koyayım.
gol!
Bedava gol yedik ya.
Oğlum hiç Trezeguet'e benziyor mu ya?
<laughs> Sarışın bu adam amına koyayım ya.
<laughs>
Hani yaparken hiç mi demediniz?
Cin yaptı lan bunu.
<laughs> Yaparken hiç kimse demedim abi biz ne yapıyoruz diye. <laughs>
Neye benzettiniz lan siz adamı?
Baktı etrafına. Çok sert bir müdahale, serbest vuruş.
Ya sikeceğim ama ha.
Hakemin eli cebinde, çıkan
Bak harbiden sikeceğim ya.
<laughs>
kartın rengi sarı.
Her boka faul kart, faul kart amına koyayım, bu ne ya?
Kasıtlı bir hareket ve aslında çok da sert. Kırmızı da olabilirdi ama sarıyla kurtuldu gibi biraz da.
Hakemi değiştiremiyor muyuz amına koyayım? <laughs>
O siktir.
Attı kaleye.
O siktir senin ayağını sikeyim beni.
İnanılmaz fırsatlar kaçıyor, inanılmaz.
Trezeguet ne yaptın ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gol yemiş. Çarpmış yani.
Ha, herif beyin spazmı geçirdi abi, görüyor musun?
Ortası ceza sahasına.
<laughs>
Rooney aldı topu. Rooney.
İleri yönlendirdi.
Bu. Neydi adı? Unuttum gene bu adamı.
Atılmayacak yerden attı şutu.
Güzel vurdu ama ters ayakta.
Aynen. Herhalde o zamanlar sol ayaklı kimseyi futbolcu yapmıyorlarmış o. Ya ben anlamadım amına koyayım.
<laughs>
Yani hepsi mi sağ ayak ya? Benim takım komple sağ ayak, bir şu forvet için pas atan adam sağ, sağ, sol ayaklı amına.
Sıfıra indi, orta yapabilir.
İçeride kalıyor.
Best kes, kesti olmadı.
Kritik müdahale savunmadan.
Beckham indir topu olmadı. Olsa şaşıracağım zaten amına koyayım Beckham. Biraz hareket var. Ferdinand girdi araya. Roy Keane. Beckham. Roy Keane.
Topu rakibe hediye etti.
Best, Beckham, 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 Beckham. Cantona. Eric Cantona. Faul, bu da faul amına koyayım.
Hop.
Piç. O benim kartlık pozisyonlar ne bu ne?
<laughs> Bak bu da faul ama yok.
Evra çok klas bir asist yapmıştı. Resmen golü attırdı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> O kadar para verdik oğlum, bırak biraz çalışsın.
Hakem çıldırttı beni amına koyayım ya.
<laughs> Bas artık, ba ba bas şu pası da.
Roy Keane iyi karşıladı. Ferdinand.
He yok sana
Roy Keane.
Sürüklüyor atağı.
çarptı amına koyayım.
Çarptı martı olsun. Karşıladı mı karşıladı. Sonuç odaklı bakmak lazım. Best. Best gidiyor. Descamps karşıladı. Best. Verdi dışarıya bak, buna da faul kart verir ha. Amına koyayım, herif düştü ya yere. <laughs> Roy Keane. Cantona. Rooney. Cantona. Eric Cantona. Amına koyayım. Gene savaş çıktı. Ver onu. Vur amına koyayım.
Yokladı kaleyi.
Ya sen şu sert şutlarını bilmiyorsun ya. Giggs'i alacağım o zaman ya. Giggs biraz da sol ayaklı olsun bir takımda bir iki tane ya. Van Nistelrooy'u alsam mı acaba bunun yerine? Haydi bakalım.
Platini'yi oyuna sokalım.
<clears throat> Ben de Van Nistelrooy'u aldım oyunu.
Başka var mı satabileceğim adam?
Aslında Solskjaer'de var da siktir et. Ya şu iki çıkarayım da ben kart mart görecek sonra uğraştır onu amına koyayım. Siker gel.
Azim de oyuna girsin.
Ah kollarım ağrıyor ya. Dün biraz dedim ki şınav çekeyim. Vücut hamlamasın amına koyayım. <laughs> Daha berbat oldum.
Hmm.
Haydi bakalım. Dakika altmış üç, üç iki yeniyoruz. Devam gençler. Ferdinand. Oğlum bir çık çıkana kadar kart yeme de ne yapıyorsan yap ondan sonra. Cantona.
Aldı pası.
Beckham. Çok iyi pas. Arkadaki boşluğu çok iyi gördü Wayne Rooney. Wayne Rooney. Kenarda Van Nistelrooy'un ısındığını görünce herhalde bir gaza geldi.
Tehlikeli gelmiyor offside yok. Penaltı mı diye bakıyoruz.
Faul amına koyayım.
Kırmızı kart bile gösterebilir.
Kart vermeyecek ha.
Sakatlandı. Götürün bunu.
Neyse çıkartmıştım zaten, bir şey olmaz.
Penaltı.
Götürün bunu.
Sarı verdi ya.
Sarı mı verdi?
Hakem direkt penaltı kararı verdi ve sarı kart çıkıyor bir de oyuncuya.
Bunda penaltı nasıl atıyorduk abi? Sen hatırlıyor musun? <laughs> Ben hatırlamıyorum.
Evet, abi.
Gözler delince tutuldu. Tüm gözler bu topta.
Fırlatıyor sanki.
Vallahi hatırlamıyorum ha.
Üstte geldi.
Zıpladığın köşeye vurmuştum halbuki. Valla. Hani dümdüz vurdu yani.
Girer girmez güzel bir gole imza attı. Değişiklik çok yerinde olmuş diyebiliriz.
Neyse dört iki mi dört iki. Skora bakalım.
Dört iki, dört iki ne?
Sık skora bakalım. Boş ver. Patrice Evra karşıladı. Van Nistelrooy. Cantona. Evra. Lan oğlum öyle değil. Ha neyse.
Lan bu ne yapıyor ya?
Ne bileyim bir şeyler oldu. Van Nistelrooy. Oo bayağı uzunmuş. Ben bunu ortaya çekeyim.
Ortalayacak.
Van Nistelrooy bayağı uzunmuş. Ben bunu ortaya alayım.
Vurabilir.
Kane siktir be.
Şutu
Herif
Dur az bir ba-
dışarı.
kafayı direğe çarptı.
Mutlak bir gol böyle kaçtı sevgili seyirciler.
başlatma bir. Ortalarda falan bunun bana iş, işi yarardı. Best'i buraya çekelim. Heh, tamam. İşte ters ayak olsun.
Baktı etrafına.
Ya offside olmasa aradan vereceğim pası mis gibi ya.
Yan hakemin bayrağı havada ve offside.
Stam vur oğlum topu. Roy Keane vurdu. Van Nistelrooy Cantona'ya.
Şimdi kaptılar topu.
Cantona. Yok Zambrotta buna yetişemez zor.
Tehlikeyi önlüyor, pası kesti.
Nasıl yetişemez? Nasıl yetişemez?
Ortası arka direğe.
Yerine ol. Van Nistelrooy.
Savunma
Aa zıplamadı bile herif.
Oy nereden geldi kafayı vurdu lan
uzaklaştırıyor topu.
Herif tenezzül bile etmedi zıplamaya ya.
herif. <laughs> Bu topa mı zıplayacağım lan ben?
Zıplasa vurur da.
Harika bir hareket, kontra atak başlatıyor. Sıfıra doğru boş alan yakaladı.
Sağ beki de değiştireyim ya. O da kart görmüş. Roy Keane neyse de.
Yaptı ortayı ceza sahasına. Ortası kalecinin eldivenlerinde eriyor.
Van der Sar çıktı aldı. Çok rahat, çok profesyonel. Van Nistelrooy herife bak, sırık amına koyayım ya.
Sürüklüyor atağı. Aldı pası.
Ay.
Hızlı çıkıyorlar, kontra atak.
Cantona'ya mükemmel pas. Eric Cantona tek başına gidiyor.
Şut pozisyonunda.
Eric Cantona. Cantona verdi pası ve Giggs.
Giggs. Top ağlara gidiyor.
Bu nasıl Giggs amına koyayım ya?
Gol! Gol! Mükemmel bir gol
<laughs>
<laughs> Random futbolcu bu
izliyoruz.
Tipe baksana.
amına koyayım. Random futbolcu bu.
Teknik direktörlerin öneminin büyüklüğü bu noktada ortaya çıkıyor sevgili Engin.
beş iki. altı üçün intikamı geliyor abi.
Oyuncu değişikliği ve sonrasında gelen gol bunun en güzel örneği. Çok yerinde bir değişiklik yaptı ve çok doğru bir isim oyuna sürdü.
Ya anasını satayım nereye gönderdim kafayı?
Buna faul yok mu yani amına koyayım? Demin ben bu yüzden sarı kart yiyordu benim defans.
Barzagli.
O ne olacak peki? İstanbul sol ayak. Van Nistelrooy aldı topu. Sırık, sırık, sırık.
Baktı kaleye.
Vur amına koyayım. Ah siktir be.
Hmm, işte karşıdan gelse sıkıntı olur da.
Hmm.
Hemen gelince problem yok. Nasıl sırayı gibi orada bekliyor.
Vallahi ya.
<laughs> Yam yam.
Sırık. Şu var ya, hadi, hadi. <laughs>
Tehlikeyi önlüyor, pası kesti.
Akıl dolu bir pas. Gol pozisyonu ve gol!
Ha siktir be. Güzel pas, güzel gol.
Mükemmel bir gol izledik. Harika vurdu ve topu ağlarla buluşturuyor.
Ben yaptım. <laughs>
Harbiden çok iyi pas, çok iyi gol.
İndiririz.
Faul ya. Ya! Orospu çocuğu hakem.
Doğru zamanlama ve doğru yer.
Orospu çocuğu hakem.
Kesti pası.
Tamam tamam tamam, bak benimki de çapraz
Pasla hata, bu
Ah siktir, benim adam
kaçtı, gördün mü?
pas hataları topu
geçti sonra.
Benimki de çapraz kaçtı.
hiç çaba göstermeden rakibe kazandırıyor.
Muhtemelen dönüştürücüden abi. İkimiz bir anda tuşlara asılınca kaldırmıyor mu acaba? Ne oluyor? Yani sürekli veri taşıyor. Sen takıyorsun, takıyorsun, veri taşıma işlemi bitmiyor, anladın mı?
Hmm.
Sürekli veri taşıyor ya buradan oraya. Muhtemelen dönüştürücünün şeyi yetmiyor.
İçeriye doğru kesti.
O kadar fazla
Ama
Ah siktir.
taşıyor.
vurdurmadılar.
Ah siktir.
Karambol
Ah siktir.
Tekrar vurdu.
ya!
Attı şutu ve golü buldu.
<laughs>
Top ağlara gitti, gol oldu.
Yani sürekli veri... Şu an
Hmm.
Çok güzel bir gol.
ısınmış bile olabilir ha. Bir bakayım mı? Yok, ısınmamış aslında.
Lan. Oğlum birbirinizi niye çalmıyorsunuz? <laughs> Gerizekalı mısınız siz?
Rakipte adam mı kalmadı oğlum?
Zeka dolu bir pas. Defans müdahale etti.
Oo, güzel bir müdahale.
Giggs.
Ama işte pas çok kötü.
Saatler son beş dakikanın kaldığını gösteriyor. Gözler kenarda. Bakalım maça kaç dakikalık
Hadi lan.
Amına
bir zaman ilave
<laughs> Ulan
<laughs>
edilecek.
bu da gol olaydı iyiydi bu.
Olaya bak amına koyayım ya.
<laughs>
Olaya bak ya. Çıldıracağım.
Heh, Trezeguet gene orta yapıyor ya.
Şimdi ortaladı.
Bir tane uzun boylu adamı var ya.
Ha, e demin sol bek yapıyordu, şimdi Trezeguet yapıyor.
O da orta yapıyor.
Ha, en güçlü o ya, muhtemelen ona yaptırıyor.
Mantıklı.
Şut pozisyonu. Şut.
Kes, kesme atsan gol ya. Çok güzel pozisyondaydı. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Şut. Julio Cesar izin vermiyor.
Dayı sen o zaman kafa vuracağım mı lan, emin misin ya?
Geldin oraya ama.
<laughs> Var mı öyle bir ihtimal? Hadi lan. Pezevenk ne el kaldırıyor, kafamı karıştırdın orada.
Şimdi bir kontra atak şansı.
Hakeme bak, hakeme boş ver. Sen topçulara bakma, hakeme bak.
Barzagli.
Of, çok iyi pas da işte. Thuram'ın fiziği öküz gibi ya.
Hızlı top etki yaratabilir.
Of. Of. Bak faul vermedi gene.
Evet, karar faul.
Bak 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 sikeceğim
<laughs> Kaç
Hakem uzattığı
ha.
tane vurdu?
Bak sikeceğim ha.
pozisyona gözünü açmadı. Serbest vuruş.
Anlaşmamız o yöndeydi. üç beş tane düşürmeden faul vermiyor bize. Zaten maç bitti herhalde.
Hı hı. Geç de vuralım o zaman. Evra varmış ya, Evra da vuralım.
Evet.
Kaleye vurdu.
Vah siktir lan.
Ortalıyor.
Evet.
Evet, mücadeleden gülen
Penaltı içindeki kanlara bakın.
beş dört olsun yendim mi yendim.
taraf olarak ayrılıyorlar. Ben Emin Zevkliler.
O atmadı gole çevirdi.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.